Şimdi şunun altını ben bir kez daha çizmek istiyorum. Türkiye'nin bugün içinde bulunduğu koşullar büyük bir iktisadi krizi işaret ediyor, gösteriyor. Hatta bunları somut olarak bütün emekçi halkımız yaşamaktadır. Bu iktisadi krizle beraber bakın AKP'nin diline doladığı Yeni Türkiye 2023 hedefi, hatta işte 2071 mi? 2050-2071 gibi tarihlerle ifade ettiği hikayesinin de inandırıcılığı kalmadı. Bugün AKP ve MHP'nin Türkiye'ye taşıyabileceği bir projesi, bir söylemi, bir argümanı bulunmamaktadır. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri emperyalizminin Büyük Ortadoğu Projesi'nin projesi olarak Türkiye'de iktidar olanlar yolun sonuna gelmişlerdir. Türkiye'ye verebilecekleri, anlatabilecekleri bir hikaye kalmadığı gibi bugün AKP-MHP iktidarının Türkiye'ye verebileceği yeni bir şey, hiçbir şey kalmadı. Gericilik verirler, baskı beklenir, hukuksuzluk beklenir, adaletsizlik beklenir, eşitsizlik beklenir ama inandırıcılıklarının kalmadığını bugün saptamamız gerekiyor. Ben Türkiye'nin önümüzdeki dönem büyük tartışmalara gebe olduğunu, Türkiye'nin nasıl bir ülke olacağını, ülkemizin nasıl kurtulacağını, Türkiye'de emekçi halkın sorunlarının nasıl ortadan kaldırılacağı sorularının daha fazla konuşulacağı bir döneme girdiğini düşünüyorum. Biz komünistler olarak, Türkiye Komünist Hareketi olarak Türkiye'nin bir yol ayrımında bulunduğunu, o yüzden de AKP eliyle yıkılmış bir cumhuriyet, bunun karşısında kurdukları yeni bir rejim, başkanlık rejimi, ikinci cumhuriyet rejimi diyelim buna, ne dersek diyelim. Bunun büyük bir kriziyle karşı karşıya kaldığımız bir tabloda bugün yeni bir düzeni, yeni bir cumhuriyeti tartışmak gerektiğini ben bir kez daha buradan ifade etmek isterim.